Allah'ım, Osman Bey'im gene postuna otursun. Devletimiz kurtulsun. Beni de bu kurtuluşa vesile et ya Rabbi. Amin.
Boşuna yalvarırsın Gazi. Biz asla yenilmeyiz. Güçlü biziz. Moğollar.
Sen misin güçlü? Ulugan seni kullanır. Ölsem umru olmaz. O kimseye acımaz. O insan değil emmi. Onun yanında duran da değil. Ama Osman Bey'im öyle mi? Babamı da, ablarını da kardeşi gibi görür. Keşke sen de bizden olsaydın emmi. İnsan olsaydın.
Bize insanlık değil, güç lazım Gazi. Baban gibi olmana asla izin vermeyeceğim.
Bırak börkümü!
Bırak şimdi Börk'i. Al, Moğol gibi savaşmayı öğreneceksin. Senindir gayrı. Al.
Bu pusatı elime vermekle Moğol olacağım mı sandın? Emmimsin deyiyor. Bu pusatı sana doğrultmam sanmayasın.
Doğrult elbet. Doğrult. Yeter ki yıkılma. Benim kanımdansan yıkılmayacaksın.
Ne etmeye çalıştığını bilirim. Pusatlara düşkünlüğümü öğrenmişsin. Atam izin vermezdi çocuğum diyor. Güya sen izin verip kendi tarafına çekeceksin ha?
Sen hakikaten benim soyumdansın ha. Hakikaten. Bırak şimdi. Pusata düşkünlükle olmaz. Bakalım maharetin ne kadarmış. Haydi.
Allahu Ekber! Ah, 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 ah.
Aslan.
Kızıl şeytan. Ne bu telaş hatun?
Osman'ın nerede saklandığını öğrendim.
Nökerler, atları hazırlayın. Ava gideriz.
Baskın yapacaklar. Benim haber etmem gerek. Gazi alıp tezinden gideceğim. Gazi alıp tezinden gideceğim.
Sen! Cerkutay. En iyini almaya geldin demek ha?
Ben börkümü bırakmam. Ben börkümü bırakmam.
Gazi! Gazi! Gazi!
Allah! Sen kimsin? Baba!
Baba tabii ya. Baba elinde ağır ha.
Sen nasıl geldin?
Gazi gider. Gazi gideriz gelelim. İblisler gelir ki.
Tutun. Oğluna gitmiş.
İblisler gelir. Bu yandan. Hadi. Burası. Hadi hadi hadi. Hadi hadi hadi. Hadi. Hadi.
Haydi baba haydi haydi.
Hey, hey, hey aslanım hadi hadi.
Baba, eğim eğim.
Haydi gidelim.
Kurtuldum.
Demek kucağıma geldin ha ağabey. Sen Moğolken bu kadar ahmak değildin ha.
Senin derdin benimle. Oğlumla da.
Ee, evlatlar atalarının mirasçısı değil midir abi? He? Sen nasıl atana, soyuna ihanet ettiysen, Gazi de sana edecek. Benim tek derdim, yaşattığını sana yaşatmak.
Ben ne Osman Bey'ime ne de babama ihanet etmem. Boşuna düş görmeyesin emmi.
Gazi'yi obadan çıkaracağım. Sonra ben gelip teslim alacağım. İstediğim bu. O da çocuk.
Daha iyi. Hakikatle erken yaşta tanışır işte.
Baba! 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 Bırak beni! Baba! Bırak beni! Baba! Bırak!
Bırak pusatını ağabey.
Bırak!
Teslim ol. Evladının önünde ölmesini istemezsin ha.
Bırak! Baba etme. Baba ben öleyim sen ölme baba. Osman Bey'imin sana ihtiyacı var. Baba etmeyesin baba. Baba bırakma sakın pusatlarını. Bırakma kaç. Baba sen ne ettin baba? Baba. Bırak.
Yanlış yoldasın Altuğ. Yanlış yoldasın.
Son kez hasret gider evladın ağabey. Son kez. Sonra onu sana nasıl düşman ettiğimi göreceksin. Yaşarken öldüreceğim seni. Kolay kolay gebermeyeceksin.
Beni öldürmediğinde çok üzüleceğim. Kardeşim de bulsan, Ulugan ve itleriyle sormayın olacak. Etini lime lime edeceğim. Anla olsun.
Olsun. Nökerler, bu ikisini kafesli çadıra götürün haydi.
Hayır. Hayır baba. Baba. Aa.
Sen neyim aslanım yerim ben. Bırak lan, bırak. Yerim ben olsun.